Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 14.000 kupa oluyoruz. Brawl Pass, yani Brawl Fairy'de bir tane daha mega kutumuz var. Neredeyse Brawl Pass'i bitiriyorum. Bir tane kademe kaldı. Ve 3 kupa sonra bir mega kutu geliyor. Onların ikisini açacağız. Bakalım 6 veya karakter çıkacak. 6 yazıp karakter çıkacak mı? Şimdi ben bir maç yapıp geliyorum. Evet. Arkadaşlar maça girdik. Bu arada bana 5 gündür bir şey çıkıyor. İlk önce Nani çıktı. Ondan sonra videoda Shelly'nin yıldız gücü çıktı. Emz geliyor. Ondan sonraki gün Cin çıktı. Dün de Dynamike'ın aksesuarı çıktı. Bakalım bu iki mega kutudan bir şey çıkacak mı? Efsanevi oranımız baya baya düştü. 102 olmuştu, 152 çıktı. O robot geliyor. Bir dakika. Galiba evet. Okey. Mega kutu geliyor. Ben bunu ölebilirim. Ama o robot ölür mü? Öldü. Birinci olduk arkadaşlar. Şimdi mega kutuları açacağım. Evet. Şimdi mega kutuyu açıyorum. Bastım. 5 yazdı. Ya. Şimdi bunu da açtım. Yine 5 yazdı ya. Video şansına bir şey çıkmadı. Dün müydü? Bugünden itibaren bayağı görev yapmaya başladım. Bile de yapıyordum. Kesin biraz oynayalım. Evet. Dondu la. Ha. Dondu ya. Bu arada dün Yeni başkan yardımcısı yapıyorum. Herkes kıdemli. Yunus mesela kanalıma abone, onu başkan yardımcısı yapıyorum. Kulübümüzün adı Ölümsüz. 1000 kupa ve üzeri katılabilir. Evet, bir dakika, kulüp bir şey gelmiş. Evet. Hemen maçımıza girelim. Şurada Colt var. O Penny ben kesebilir miyim diyecektim de. O duvar arkasına geçtiğinde tehlikeli oluyor. Birinin ikinci vuruşu bayağı şey. Buraya mı? Buraya mı? Orada kutu var. Ya oyun dondu ya yine. Oyun dondu ya. Ya donuyor. Telefon çok kötü ya. Ya ama üf ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Oranımız 152 idi. Kaç olmuş? Merak ettim. İkide bir dalıp duruyor ya. Evet. Son ne hissettirir videomuz da fikir verdi Yunus Kinger. Oranımız 152'den 200'e 203'e çıkmış. Düşük olunca daha çok çıkıyor galiba.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada çıkan şeyleri göstereyim. İlk önce Nani çıktı. Zaten videosunu yapmıştım. Sonra pardon. Videoda yıldız gücü çıktı. Fişek şoku. Ondan sonraki gün ise Cini çıktı. Görüyorsunuz. Ve dün ise nerede bu? Mike nerede lan? Mike'ın aksesuarı çıktı. Aa, iki kişi yükseltebiliyorum. Kimi yükselteyim? Arkadaşlar kimi yükselteyim yorumlara yazmayı unutmayın. İki tane 7 yapabilirim. Ama bu neredeyse maxlanacak, onu bekliyorum. Yine 4 seviye yaptım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.